Karadağ'da uygun fiyatlı tatil yapılır mı? Kotor'da nerede kalınır? Perast ve Herceg Novi'de ne yenir? Market fiyatları nasıl? Hepsi bu videoda dostlar. Herkese merhaba. Bugün Karadağ videomuzun ikinci ve son bölümüyle sizlerleyiz. Bize destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Minivanımızla Avrupa seyahatimize devam ediyoruz. Detaylara geçmeden önce video sponsorumuz SD Assist'e teşekkür ederiz. Şimdi videoya geçelim. Budva'dan sonra Kotor daha sakin gibi görünse de biz çok yoğun bir sezonda burada bulunduğumuz için yine kalabalıktı. Ve en başından söylemek gerekir ki Kotor Budva'ya göre biraz daha pahalı. Burada güne bir kahvaltı ile başlıyoruz. Kahvaltıda çevapi yemek gayet normal Balkanlarda. Lezzetli bir kahvaltıdan sonra konaklamamıza geçiyoruz. Burası Kotor'un tam merkezinde, hatta Old Town'a çok yakın bir noktada. Hatta dairenin içinde sauna bile var. Bunu daha sonra kullanacağız tabii ki. Ama önce biraz Old Town turu yapalım. Kotor, Karadağ'ın güneybatısında Adriyatik Denizi'ne uzanan Kotor Körfezi'nde yer alıyor. Burası aslında bir körfez değil, Avrupa'nın en güneyindeki fiyort olarak geçiyor. Peki fiyort nedir? Buzulların zamanla aşındırdığı ve denizin karanın içine sokulduğu dar, derin koylara verilen isim. Genelde Norveç'te görmeye alışkınız ama Kotor bu özelliğiyle gerçekten çok özel bir doğaya sahip. Şehrin en dikkat çekici yeri ise tarihi surlarla çevrili Old Town. 12. yüzyıldan kalma bu orta çağ şehri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. İçeri adım attığınızda dar taş sokaklar, kemerli geçitler ve tarihi meydanlar sizi karşılıyor. En bilinen yapısı ise 1166 yılında inşa edilen Aziz Trifon Katedrali. Telaffuzum doğru mu bilmiyorum ama. Giriş ücretsiz ama bazı kilise ve müzeler için küçük bir ücret alınabiliyor. Old Town'da bir gün geçirmek kendinizi yüzyıllar öncesinde bulmak gibi bir his. Eve geldik. Bu evde 2 gece konaklayacağız arkadaşlar. Bakın şu arkada gördüğünüz yer sauna. Biraz rahatlayacağız. Biraz rahatlamaya ihtiyacımız var. Birkaç gündür koşturmacalı ve yoğun günlerden geçtik. Bakın Serhat başladı bile. Ben de şimdi yanına gidiyorum.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Buzlu Meltem.
Oldu.
Hemen buzla şok yapıyoruz. Oluyor tabii. Ah, manyak bir şey bu.
Valla ben senin kadar yapamamıştım.
Oh. En zor kısım da karın. Aşırı rahatladım ya şu an. Okey. Duş alıp çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Konaklama o kadar merkezi ki limana yanaşan kruz gemilerini bile görebiliyorsunuz. Bu arada bu katta başka daireler de var. Daha küçük ve saunalı, saunasız seçenekleriyle birçok daire bulunuyor. Biz bu konaklamadan çok keyif aldık. Özellikle yoğun sezonda böyle kalabalık şehirlerde farklı özellikleri olan konaklamalarda vakit geçirmek daha kolay oluyor.
Akşam yemeği için yine Old Town'a geldik. Buranın meşhur bir pizzacısı var. Bu arada gerçekten dedikleri kadar varmış. Sanırım gravyer peyniri kullanıyorlar ve bu peynir pizzayı o kadar lezzetli yapıyor ki anlatamam. Pizzacıya çok yakın Senso diye bir yerden krem pita aldık ve eve geçtik. Dışarıda gittik, harika bir pizza yedik. Şimdi geldik, bir tane krem pita aldık kendimize. Deneyeceğiz, burada hiç denemedik daha önce. Kahve deneyeceğiz. Burada bizim için bıraktıkları ekipmanlar var zaten. Espresso içiyor Serhat bu saatte. İlginç. Ben de latte macchiato içiyorum. Yani gerçi bunlar o kadar etkili mi bilmiyorum ama biraz hazneye su koymam lazım.
Dur ben açayım. Tut bakayım Silvio. Buyurun.
Krem pita time.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Sabah kahvaltısı için market alışverişi yaptık. Evde bir şeyler hazırlamak istedik.
Oo Meltem Hanım, neler yapıyorsun?
Vallahi mutfağa girmeyi özledim ya. Şu an çok basit bir şey yapacağız tabii, sandviç ama.
Evet, kahvaltı malzemelerimize bakıyoruz. Sandviç malzemelerimize. Bir adet Gouda peyniri, kaşara benzer, krem peynir ve humus. Ama humus sıradan bir humus değil. İçinde sarımsak, fesleğen, domates ve susam var.
Domates, susam zaten.
Bu arada market alışverişimiz 14 euro 49 cent tuttu. Ama bunun 10 eurosu bu sandviç için kahvaltılık malzemeleri. Ve tabii ki bu benim işim. Şöyle bir tatlı aldık. Bu da 4,5 euro falan. İçinde farklı tatlılar var. İlk defa deneyeceğiz bu marketten bunu tabii ki. Kanada'da benzer işler yiyorduk. Bakalım nasılmış tadı. Full malzeme olsun.
Sağlam bir sandviçten sonra sıra yüzmeye geldi. Plajlar hem çok kalabalık hem pek içimize sinmedi temizlik konusunda. Kotor'da yüzmekten vazgeçtik. Arkadaşlar süper kalabalık. Bugün pazartesi ya.
Evet, bir de hafta içi yani, değil mi?
Evet. Ama hala Budva kadar kalabalık değil. Madem yüzemiyoruz bari eve gelip saunaya girelim dedik. Ev konforu bizim için çok önemli. Bu yüzden sonuna kadar değerlendiriyoruz ve çalışmak için de güzel bir alanımız oluyor. Neyse ki harika bir akşam yemeği bizi bekliyor. Kasap konseptli bir mekandayız. Kotor'da yiyebileceğiniz en iyi ızgara köfte olabilir burası. Ama Karadağ'ın en iyisi değil. Karadağ'da en iyi çevapiyi nerede yerim diye merak ediyorsanız ilk videonun Podgorica bölümünü izlemelisiniz. Kasada sipariş veriyoruz ve bir numara alıyoruz. Sonra numaramızı çağırıyorlar ve şov başlıyor. Ve mekan burası arkadaşlar. Kotor'dakiler mutlaka denemeli.
Bu harika Airbnb'den çıktık. Şimdi hat almaya gidiyoruz. Karadağ'da hattımız hiç olmamıştı. Balkanlarda gerçekten çalışan bir hat alacağız. Vodafone'u asla tavsiye etmiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Vodafone bize çok büyük sıkıntılar yaşattı. Bunun detayları TikTok'ta gelecek. Mtel'den hat aldık ve şimdi Perast'a doğru yoldayız. Kotor'a sadece 20 dakika uzaklıktaki Perast, küçük ama inanılmaz etkileyici bir sahil kasabası. Nüfusu sadece 300 civarında ama barok mimarisiyle Karadağ'ın kıyılarının en estetik duraklarından biri sayılıyor. Tüm şehir UNESCO koruması altında ve burada yüksek sesle müzik çalmak, yeni bina inşa etmek bile yasak. Bu yüzden o tarihi ve sakin atmosfer korunmuş. Deniz kenarına dikilmiş taş evler, palmiye ağaçları, sessizliğin içinden geçen tekneler. Ama Perast'ı özel kılan şey açıkta duran iki mini ada. Biri doğal oluşum olan Aziz George Adası, diğeri ise yapay bir ada olan Our Lady of Rocks, yani kayaların Lady'si. Bu ikinci adaya küçük teknelerle geçilebiliyor ve üzerinde bir kilise ile müze bulunuyor. Bizce Perast'a uğrarsanız mutlaka bu adaya çıkın ve manzaranın tadını çıkarın.
Evet.
Arkadaşlar Perast'tayız hala ve şimdi öğlen sıcağının geçmesini bekledik. Bir akşam yemeğine gideceğiz. Çok popüler bir pizza yapan bir restoran var ve oraya gideceğiz. Çünkü çok öneri aldık. İtalya'da bile böyle pizzanın olmadığı <laughs> söyleniyor. Hadi bakalım, yani Niagara Falls'ta Kanada'da yediğim bir pizza vardı. Onu unutamıyorum. Bakalım onun yanından geçebilecek mi? Mekan Boca Libre. Pizzalar gerçekten harika görünüyor ama beklentimizin altında kaldı diyebilirim. Bu arada Perast'ta her sene 22 Temmuz'da düzenlenen ve yüzyıllardır devam eden bir geleneğe şahit olma şansımız oldu. Boat Pulena ile bu geleneksel tura katıldık, Faşinada. Yüzyıllardır süren bu törende yerel halk küçük teknelerle Our Lady of the Rocks adasına doğru kürek çekiyor. Teknelerde taşlar taşınıyor ve bu taşlar adanın etrafına atılıyor. Amaç yapay olarak inşa edilen bu adayı güçlendirmek ve zamanla büyütmek. Gelenek 15. yüzyıla dayanıyor. Rivayete göre iki balıkçı kayaların üzerinde Meryem Ana ikonasını bulmuş ve buraya bir kilise inşa etmeye karar vermiş. O günden bu yana her yıl halk taş taşıyarak bu kutsal yeri desteklemeye devam ediyor. Ritüelin sonunda insanlar birbirlerini ıslatmaya başlıyor ama biz ıslanmadan kaçmayı başarıyoruz. Bot Pulena'ya teşekkür ederiz. Perast'a giderseniz eğer tekne turu için tercih edebilirsiniz burayı. Dobrota'ya geldik. Minivanda konaklamak için sessiz sakin bir nokta burası. Kotor'a çok yakın. Eğer yüzmek isteyen varsa Kotor'a 4 kilometre burası sadece ve burası tertemiz bir su, yüzebilirsiniz.
Arkadaşlar tekne çok keyifliydi. Çok geleneksel bir şeye şahit olduk. Taşımızı attık, gördünüz. O kalabalıktan kaçtık. Çok güzel bir yere geldik. Tekne turu yapmak isterseniz bizim yaptığımız tekne turunu tavsiye ediyoruz. Gayet güzel, keyifli. Hatta Türk arkadaşlar da var çalışan. Size yardımcı da olabilirler o şekilde. Biz şimdi biraz yorgunuz. Burada biraz kafa dinlemece. Çok güzel bir manzara var. Biraz dilimiz tutuldu. Böyle akşamüstlerini çok seviyorum. Görüşürüz.
Ertesi gün sabah duşundan sonra yolculuk Herceg Novi'ye.
Yol üstünde birkaç marka arabanızı yıkayabileceğiniz istasyonlar var. Bunlardan birine uğradık ve 3 marka yani 1,5 euroya arabayı foşur foşur yıkadık. Herceg Novi'ye vardıktan sonra güzel bir köfte patlatalım dedik ve salaş bir mekana geldik. Mekan Peçenjara Kod Papa. Burada büyük bir market var. Market fiyatlarını gösterelim biraz dedik size. Mesela onlu tuvalet kağıdı 2 euro 20 cent. 750 gram Nutella 8,99. 1 litre şarap 2,95 euro. Patatesin kilosu 69 euro cent. 33'lük bir bira 1,59. Şöyle bir peynir 7,14. Kırmızı etin kilosu 11,99 euro. Tavuk göğsü 6,89 ve kıyma 6,29. Sucuk 5,69. Onlu yumurta 2,96. 1 litre süt 1,20. Şöyle bir ekmek yine 1,20. Bizimkilere benzeyen bir ekmek 85 euro cent. Bir paket makarna da yine 1,20. Ve bugünü böyle kapatıyoruz. Ertesi gün Herceg Novi'de sahil kısmındaki kafelerden birinde kahvaltı yapıyoruz. Mekan Peter's Pie and Coffee. Buranın da cheesecake'i çok tavsiye edildi ama bizim için yine ortalamada kaldı. Herceg Novi'de de yüzülecek çok nokta var. Suyu Kotor'a göre daha temiz görünüyor kesinlikle. Karadağ'ın Hırvatistan sınırına en yakın şehri olan Herceg Novi, Kotor Körfezi'nin çıkışında yer alıyor. Tatilciler arasında çok bilinmese de aslında Karadağ'ın en yeşil ve en dik şehirlerinden biri. Şehre merdivenler kenti denmesinin sebebi de bu. Her yere yürüyerek gitmek istiyorsanız bolca tırmanmaya hazır olun. Tarih boyunca Venediklilerden Osmanlılara, Avusturya, Macaristan'dan Yugoslavya'ya birçok medeniyetin izini taşıyor burası. Bu da şehirdeki mimari çeşitliliği oldukça zenginleştiriyor. Özellikle Eskişehir bölgesi, kale surları ve deniz manzaralı dar sokaklarıyla çok keyifli. Old Town tam bir Akdeniz kartpostalı gibi aslında. Kanlı Kule, Saat Kulesi ve Forte Mare gibi tarihi yapılar da bu bölgede yer alıyor. Bizce Herceg Novi'ye uğrarsanız mutlaka bu eski sokaklarda birkaç saat kaybolun. Hem tarih hem de manzara sizi fazlasıyla ödüllendiriyor. Herceg Novi'nin Eskişehir bölgesinde yükselen Kanlı Kula, Osmanlı döneminden kalma bir kale. 15. yüzyılda inşa edilen bu yapı bir dönem zindan olarak kullanıldığı için Kanlı Kule adını almış. Bugünse tamamen farklı bir işlevi var. Yaz aylarında açık hava tiyatrosuna dönüşüyor. Tarihle doğanın iç içe geçtiği bu mekan Herceg Novi'nin hem kültürel hem de görsel anlamda en etkileyici noktalarından biri.
Old Town'a arabayla 5 dakika mesafede Savina Manastırı var. Herceg Novi'nin biraz dışında yemyeşil doğa içinde saklı duran Savina Manastırı, 11. yüzyıla kadar uzanan tarihiyle bölgenin en önemli dini yapılarından biri. Bu Ortodoks manastırı zarif freskleri ve ikonalarıyla dikkat çekiyor. Ziyaretçiler burada sadece dini atmosferleri deneyimlemekle kalmıyor, aynı zamanda bölgenin zengin tarihine ve sanatına da tanıklık ediyor. Sevgili izleyenler, Karadağ videolarımızın sonuna geldik.
Arkadaşlar biz Karadağ'dan gidiyoruz. Karadağ'da çok güzel arkadaşlıklar edindik. Çok güzel yerler gördük. Lezzetli yemekler yedik. Çok keyifliydi. Hatta kalsak kalırdık yani. Ama artık hani bir yandan da ajandamızı takip etmek zorundayız. Bir rotamız var sonuçta çizdiğimiz.
Sadece Eylül başında Yunanistan'da olmamız gerekiyor ama biraz da tabii artık farklı kültürleri, farklı yerleri görelim diyoruz. Tabii Balkanlar ne kadar farklılaşabilir bilmiyoruz ama artık şu Bosna'nın çevapisini yememiz lazım.
<laughs>
Montenegro'dan çıkmamızın asıl amacı bu bence.
En iyisi orada diyorlar yani.
Kendimizi kandırmayalım.
Şu an sıralamamız bu üç ülkede 1 Yunanistan, 2 Karadağ. Arnavutluk en son olacak her zaman.
Arnavutluk bence de. Yani Sırbistan'ı daha görmedik, emin değilim ama
Bosna ile Sırbistan'ı görelim bakalım sıralama değişecek mi?
evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Görüşürüz.